Sivil Dayanışma İnisiyatifi olarak buradan hayatın merkezi olan Hazreti Ömer Camisi'nin avlusundan insanlığa bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Mısır'da 2013 yılında gerçekleştirilen askeri darbe sonrası siyasi muhaliflere yönelik kaçırma, gizli alıkoyma, işkence ve infaz gibi hak ihlalleri sistematik olarak devam etmektedir. Mısır rejimi cezaevlerinde haksız yere binlerce insanın tutuklu olduğu tahmin edilmektedir. Mısır'da yüzlerce kişiye idam cezası verilmiş ve maalesef bu idamların bir kısmı ailelerine bile haber verilmeden infaz edilmiştir. Son olarak aralarında Muhammed El-Biltaci, Usame Yasin, Saffet Hicazi gibi önde gelen siyasi kişilerin de olduğu 12 kişi hakkında idam cezası onanmıştır. Siyasi mahkumların itirazlarını değerlendiren sözde Mısır Temyiz Mahkemesi 14 Haziran 2021 tarihinde haksız, mesnetsiz ve hukuka aykırı bir şekilde tarihe kara bir leke olarak geçecek idam kararlarını maalesef onaylamıştır. Savunma avukatları suçlamaların tümünün uydurma iddia ve uydurulmuş deliller ile işkence altında alınmış ifadelere dayandığını açıklamış ve belgelemiştir. Üstelik sanıkların savunma hakkını kullanması keyfi biçimde ihlal edilirken avukatların adil yargılanma hakkının ihlaline yönelik birçok itirazı da sonuçsuz kalmıştır. Muhterem kardeşlerim, Mısır halkının özgür iradesiyle seçtiği liderlere yönelik darbe ve sonrasındaki hukuksuz uygulamalar başından beri dozu eksilmeyen büyük bir sindirme sürecine dönüşmüştür. Şu ana kadar gözaltı ve tutuklananların sayısı net olarak açıklanmasa da mahkum yakınlarının ifadeleri bunun binlerce kişiyi aştığını göstermektedir. Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşlarının raporlarında da delilleriyle belirtildiği gibi halen çok sayıda siyasi mahkum sistematik işkenceye uğramakta ve her türlü hak ihlaline maruz kalmaktadır. Son idam kararları bir kez daha göstermiştir ki şayet dünyadan güçlü bir ses ve tepki verilmez ise şu an Mısır hapishanelerindeki binlerce kişi için durum çok daha kritik bir sürece dönüşecektir.
İşkence, taciz, öldürme ve daha onlarca hukuksuzluğun engellenmesi için dünyanın sağduyu sahibi kamuoyu harekete geçmelidir. Bu nedenle başta kendi ülkemiz olmak üzere tüm dünya liderlerini, İslam ülkelerinin liderlerini açık bir yaşam hakkı ihlali sayılan idamlarla ilgili alınan kararlar konusunda daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Bu çerçevede Mısır nezdinde resmi girişimler başlatarak en azından idam mahkumlarına siyasi af konusunda baskı yapmalarını istiyoruz. Şayet bu konuda herhangi bir sonuç alınamazsa uluslararası toplum koruma sorumluluğu ilkesi çerçevesinde girişimlerde bulunmalıdır. Uluslararası sözleşmelerle garanti altına alınmış bulunan hakların korunması konusunda kurumlar ve liderler derhal harekete geçmelidir. Gelecekte benzer ihlallerin yaşanmasını önlemek adına Mısır'daki siyasi tutukluların serbest bırakılması konusunda genel af önerileri ve insani diplomasi girişimlerine fırsat verilmelidir. Muhaliflerle mevcut rejim arasındaki gerilimin tonunu düşürmek üzere uluslararası aktörler harekete geçmelidir. Bu noktada mevcut Mısır rejimine çağrıda bulunuyoruz. Bugüne kadar darbe sonrası yapılan idamlardan mevcut yönetimler hiçbir fayda sağlanmadığı gibi bu idamlar siyasi krizi ve toplumsal barışı da daha çok zedelemiştir. Verilen idam kararları mevcut sistemin meşruiyetini sorgulattığı gibi dikta rejiminin baskı ve zulmünün de göstergesi olarak görülmektedir. Mısır rejimi insan haklarını ayaklar altına alan ve hiçbir hukuki zemini bulunmayan idam kararlarını almaktan ve infaz etmekten derhal vazgeçmelidir. Bu metin insanlığa ortak çağrımızdır. Bu çağrı ile insanlığın ortak vicdani duruşuyla uluslararası kurumları, Birleşmiş Milletleri, İslam İşbirliği Teşkilatı'nı, ülkemizdeki ve tüm dünyadaki vicdan sahiplerini, ülkelerin liderlerini, idam kararlarının dünyanın gözü önünde infaz edilmesine karşı idamların durdurulmasına yönelik çaba göstermeye davet ediyoruz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Cenab-ı Allah Mısır'daki kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Bizleri sadece buradan, bu meydandan kavli dua gönderen değil, fiili dua ile harekete geçen, sözlerini, söylemlerini eylemlere döken bahtiyar kullarından eylesin.